Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcan ve yumurtanın uyumuyla harika bir tarif hazırladım. İyi seyirler diliyorum. 3 tane küçük boy patlıcan kullanacağım. Bol suda güzelce yıkadıktan sonra alacalı olacak şekilde soyuyorum. Videoda gösterdiğim şekilde küçük küçük doğruyorum. Tuzlu suyun içerisinde biraz bekleteceğim. 5 dakika kadar beklemesi yeterli olacaktır. Uygun bir tavanın içerisine yarım çay bardağından biraz daha az olacak şekilde zeytinyağı alıyorum. Hemen üzerine bir orta boy yemeklik doğramış olduğum kuru soğan ekliyorum. Soğanın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. 2-3 dakika kavurmanız yeterli olacaktır. Bir tane kırmızı kapya biber, 3 tane de yeşil sivri biber kullandım. Biber ve soğanı birlikte yeniden kavuruyorum. Bir tane küp küp doğramış olduğum domates ilavesini yapıyorum. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Sebzeler bu şekilde çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi üzerine doğramış olduğum patlıcanları ekleyeceğim. Patlıcanlar yumuşayıncaya kadar ara ara karıştırarak kavrulmasını sağlayacağım. Patlıcanı bu şekilde denemediyseniz mutlaka denemenizi istediğim tariflerimden birisi. İnanın çok seveceksiniz. Patlıcan yemeğine sevdirecek bir tarif. Daha kolay pişmesi için tavanın kapağını kapatıyorum. Ben bu arada yumurtayı hazırlayacağım. 3 tane yumurta kullanacağım. Üzerine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Hızlı bir şekilde yumurtaları çırpıyorum. Sebzeler çok güzel bir şekilde pişmiş durumda. Şimdi üzerine lezzet vermesi için bir dolu tatlı kaşığı kekik ilavesini yapıyorum. Yeteri miktarda tuz, birer çay kaşığı ölçüsüyle de pul biber ve karabiber ekledim. Baharatları ile birlikte de karıştırıyorum. Lezzet vermesi için bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Çırpmış olduğum yumurtaları da hemen üzerine aktaracağım.
Hem çok doyurucu hem de tam bir yaz yemeği olduğunu söyleyebilirim. Çok kısa bir süre içerisinde yumurtalar da pişecektir. Üzerine mutlaka taze soğan ve maydanoz serpmenizi tavsiye ederim. Patlıcanlı menemenimiz hazırlanmış oldu. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Hangi şehirlerden takip ettiğiniz yorumlar kısmında yazar mısınız? Ben size tariflerimi Antalya'dan hazırlıyorum. Pratik tariflerde görüşmek üzere. Mucit Anne'yi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.